<laughs> Yok abla, ben ekranı çıkmayayım.
Peki konuşuruz onları. Ee, sen yeter ki mutlu ol, iyi ol, kendini güvende hisset.
Ay Allah razı olsun.
Evladını da sana biz güvenli bir şekilde kavuşturalım.
Ece Hanım.
Ab, Ece abla, ailem sadece desin ki benim kızım mutlu, başına kötü bir şey gelmemiş, buna şükredelim.
Şu andaki... Heh.
Ay çok şükür.
En iyisi bu.
<laughs> Zaten şükrediyoruz kızım ya.
Şükürler olsun. Ben görüyorum o şükrü onların yüzünde görüyorum.
Evet.
Emin olabilirsin.
Biz şimdiki doğum
Ben şu an ailemi göremiyorum.
Ece Hanım, bir de sorar mısınız?
Bir bakmam lazım
Ben
Bu
onlara.
ben ben görüyorum. E, o şükrü okuyorum yüzlerinden.
bu
Yok Ece abla, ben
Şükrediyorlar.
gittiği zaman
göremiyorum.
Gerekli dersleri de bence kendilerince çıkardılar.
Bakayım.
E, bence izleyen bütün anne babalar da çıkarmıştır. E, dediğimiz gibi o evladını dinlemek ve sahiplenmek konusunda.
Evet. Ben de görüyorum şu an.
Ha, görüyor musun?
Evet.
Bak anneciğinin yüzüne. <laughs> Onlar da şimdi sabırsızlanıyorlardır tabii eve gelip sana sarılmak için.
Aynen.
E, teyzen de öyle bak burada e, çok mutlu, mutluluk gözyaşları bunlar hep.
Evet. Teyzem bana çok düşkün. İlk kızı benim onun.
Evet bak yerinde duramıyor. Hem mutlu hem gözyaşı döküyor.
Aynen.
Tamam şimdi o zaman ilk iş dediğimiz gibi bu üç buçuk yaşındaki oğlunu sana kavuşturmak için elimizden geleni yapacağız şu dakikadan itibaren. Tamam mı Pınar'cığım? Evet şimdi e, bir diğer konumuza geçelim, Gizem konusuna.
Tamam Ece abla.
E, bir hatırlayalım bakalım neydi? Gizem'in iddiaları neydi? Gizem'in kayınvalidesinin iddiaları neydi? Annesinin iddiaları neydi? Bir hatırlayalım, sonra Gizem'le konuşmaya devam edeceğiz.
Eşimi annesinin evinde on dokuz yaşındaki bir üniversiteli kızla yakaladım diyen Gizem Akçam, kayınvalidesiyle yüzleşti.
Ben sabah çıkıyorum, akşam geliyorum eve. Oğlum camdan giriyor.
Bir artı bir evin içinde sen uyurken evin içine kaç kere aldığını söylüyor Tanyel Derya'yı. Sen nasıl duymuyorsun?
Kimi? Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Gelinine ne demek istedi?
Bak eden bulur dedim ben sana, değil mi?
Eden bulur çok çık.
Ettiğini biçiyorsun.
Gizem tehdit mi ediliyor?
Hani ben televizyondakilerini görüyorum. Ee, Özge Canlar gibi, Münevver Karabulutlar gibi benim çocuğum olacak. Ölecek yani.
Az sonra.
Evet Gizem e, geldi ve dedi ki eşim beni aldatıyor. Ee, üstelik de sadece aldatmakla kalmıyor. Çok şiddet gördüm eşimden dedi. Üstelik nafaka ödememek için benim bu ikinci kadını kabul etmemi, zorla kabul etmemi, aynı evde onunla yaşamamı teklif etti bana diyor. Gizem'in annesinin iddiaları benim tüylerimi ürpertti. En çok beni korkutan, ürküten o iddialar oldu. Az önce siz de izlediniz, az sonra da. Özgecan Aslan, Münevver Karabulut gibi olmasından korkuyorum. Kızıma çok ciddi şiddet uyguluyor. Kendinde olmadığı zamanlar oluyor dedi.
Tanyel için bu iddiaları dile getirdi. Şimdi Gizem, hafta sonu bir gelişme yaşandı mı? Hiç Tanyel sana ulaştı mı? Ulaşmaya çalıştı mı?
Ece Hanım, Tanyel bana hiç ulaşmadı. Buraya yayına ilk çıktığım günden beri benimle iletişimini komple kesti.
Ama evin camlarını, çerçevelerini indirdiğini söylemişti.
Evin camlarını, çerçevelerini indirmiş. Benim e, ev sahibim de şu an beni orada istemiyor. Ben de ailemin yanında oturmak istemiyorum açıkçası.
Ailenin yanında oturmak istemiyorsun.
Evet, ailemle yaşamak istemiyorum.
Ama ailen e, seninle ilgili çok endişeli. Anladığım kadarıyla annen e, her ne kadar zamanında seni bu evlilikle ilgili uyarmış olsa da şimdi içinde bulunduğun durumla ilgili endişeli. Dolayısıyla sana sahip çıkmak da istiyorlar. Sen niye hala istemiyorsun?
Ya ben ailemin yanında yakın bir yerde bir yere taşınmak istiyorum ama aynı evde yaşamak istemiyorum kesinlikle.
Niye? Niye?
Yani ben zaten dört yıl boyunca eve kapatıldım. Yani ben bu saatten sonra okumak, çalışmak, çocuğuma bakmak ve kimseye hesap vermek istemiyorum. Ben zaten e, bir gardiyandan kurtulmuşum. Birkaç tane daha gardiyan başıma dikemem. Ben o anahtarları aldım artık onların elinden.
Şimdi tabii ki bu hayat senin, ne istersen onu yapacaksın ama e, bahsettiğin şey sadece bir evde hapis hayatı yaşamak değil. E, annen senin canından da endişe ettiğini söyledi. Böyle şeyler söyledi Cuma günü, hatırlıyorsan.
Evet. Ee, eşim benim evime girdiğinde bana mesaj attı. Ben aslında İstanbul'daydım.
Hı. Hı.
Benim o evde olduğumu düşünmüş. O evde sevgilimle tuvalette mi saklanıyormuşum ben? Ee,
E hani kıskançlığı bitmişti artık, seni kıskanmıyordu başkasıyla?
işte eve girip kapıyı ben açmayınca yine şüphelendi benden. Hatta ekip arkadaşlarınıza da ilettim konuşmalarımızı. Sen o evde işte beni aldatıyordun. Tuvalete saklandınız değil mi? Evime giriyor ama ben her yerimin kapısını kilitlemiştim. Yani oda kapılarına kadar.
Sen hiç aldattın mı eşini Gizem?
Ben eşimi hiç bir kere bile aldatmadım.
Yani durup dururken mi böyle paranoyalara kapılıyor senin eşin?
Evet, evet, evet sürekli.
Hiç seninle ilgili bir güven problemi yaşamadı yani.
Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde yaşamadı. Hiçbir şekilde.
Sen ona böyle bir şey yaşatmadın.
Asla, asla. Ben onun her dediğini yapıyordum ki hatta şüphe duymasın diye normal yaşantıma bile devam edemiyordum ki Ece Hanım ben. Normal bir şekilde arkadaşlarımla kahve bile içemiyordum. Markete giderken bile ona söylüyordum. Sırf şüphe etmesin diye. Şimdi telefonla arar, ben marketteyim derim, neden bana söylemedin? Çünkü ben hep bunları yaşadım yıllarca. Ben hiç, ben bir bayan arkadaşımla bile oturamıyordum ki gideyim de onu aldatayım.
Ee, yani iddiaların doğruysa benim en nefret ettiğim şeylerden biri uçarken görüp aşık olup ondan sonra seviyorum deyip kafese koyuyorlar kadınları, eşlerini, e, bazı erkekler ya da bunun tam tersi de söz konusu olabiliyor elbette. Ee, en sevmediğim şey ama tabii e, bir de olayın öbür tarafı var. Her zaman mutlaka olayları e, karşı taraftan da dinlemek istiyoruz doğrusu. E, çünkü herkesin bir davası var, herkes kendi davasında haklı doğrusu. E, şimdi bakalım bir de Tanyel'den dinleyelim bu e, olayı, hikayeyi. Acaba o ne diyecek, o ne söyleyecek? Yalnız senden bir ricası var Gizem Tanyel'in. E, seninle şu anda konuşmak istemiyor, bana cevap vermek istiyor. Onun için senden ricam, sen de benim gibi dinle. E, ben ona sorayım.
Ve dinleyelim. Şimdi merhaba Tanyel.
Merhaba canım.
Şimdi birçok iddia oldu, sen de duymuşsundur. Ee, senin onu aldattığın, şiddet uyguladığın, başka bir kadınla hali hazırda annenin evinde görüştüğün, onun bunu kabul etmesini teklif ettiğin, yani ikinci bir kadınla aynı evde yaşamayı kabul etmesini teklif ettiğin gibi iddialar.
Evet, evet duydum. Evet. Hayır, asla.
Seni dinleyelim şimdi.
Yani Gizem orada anlatıldığı gibi bir insan değil. Ya Gizem benden kat kat daha kıskanç bir insan. Ben mesela çalışırken on beş yirmi dakika, yarım saat geç kaldığım zaman yani bana durmadan aldattın diyen bir insan. İş, iş yerimdeki bütün kızlar gerçekte böyle bir insan. Ben Gizem'den başından beri ayrılmak istiyorum. Bana ama ayrılamıyorum nedense. on beş gün, yirmi gün hep devamlı çocuğumu göremiyorum. Ben çocuğum üç yaşında, çocuğumu toplasam bir buçuk sene görmüşümdür. Hadi bunun altı ayı askerlik. Yani Gizem hep böyle yaparak beni kendine çekmeye çalışıyor. Ben de mecburiyetten barışıyordum.
Hmm.
Yani Gizem kavgada bile kendi kendine döven bir insan. Darp raporu almak için.
Tabii canım. Evet.
Yani ben ailesinin beni tehdit ettiği videoları attım. Yani ekran görüntülerini attım size. Yani ben asla dediği iki kişi bir insan değilim. Beni yaklaşık bir aydır eve almıyor. Ve bir ay önce anlaşmalı olarak anlaşmalı olarak kendi en son ayrıl, tamam ayrılalım dedi.
Eve almıyorum.
Benim isteklerimi kabul et dedi. Ben sadece tek isteğim var senden dedi. Hafta sonu kızımı görmek istiyorum iki gün. Geri eşya falan umurumda değil. Hiçbir şey umurumda değil. Sadece kızımı görmek istiyorum dedim yani. Gittik, dilekçeyi yazdık. Nafakayı bin, bin lira istiyorum dedi. İstersen bir buçuk lira olsun, yeter ki kızımı göreyim ben dedim.
Peki sen geçen hafta e, bu eve girdin mi camdan e, ve kırarak, eşyaları kırıp dök?
Evet girdim çünkü eve, eve giremiyorum, hastayım. Yani kendimi karantinaya almam lazım.
Hmm.
Yani evim yok açıkçası. Gidecek yerim yok. Girdim. O sırada yani kardeşim dediğim insan geldi. Senelerdir tanıdığım kardeşim dediğim insan. Yani
Ona.
Peki kardeşim diyorsun ona diyor.
evet, ko- konu bundan ibaret.
Kardeşim dediğin insan...
O yüzden mi hoşlandım diyorsun Tanyel'cim? Mesajlarına kadar verdim.
Ya ben Gizem'in
Sen nasıl bir
E,
ayrılması için artık
insansın ya? Sen nasıl bir yalancı bir insansın
bakın
bir dakika,
ya?
ben saygımı bozmuyorum.
e,
Size
Çok
bir dakika, bir
güzelce anlatıyorum.
yalancısın.
Lütfen dahil olmasın.
dakika Gizem, böyle birbirimize hakaret etmeyelim. Ben seninle başta bir anlaşma yaptık. Ben Tanyel'i de dinleyeceğim.
Ama Ece Hanım haksızlığa gelemiyorum şu anda.
Tamam, sen zaten cevap hakkını kullanacaksın, merak etme.
Benim kanıtlı elimde var ki.
Ama ben şu anda Tanyel'i dinlemek istiyorum. Tanyel, anladığım kadarıyla, Gizem'in şu anda söylediklerinden anladığım kadarıyla o arkadaşın aslında senin Gizem'e ben bununla beraberim, bundan hoşlanıyorum, seviyorum
Evet.
Mesajların var, mesajların.
Hayır, asla öyle bir şey demedim.
dediğin kişi.
Beni bıraksın diye yani artık dayanılmaz hale geldim. Beni çok zorluyorlar. Ölümle tehdit ediyorlar. Yani artık ne
Ölümle tehdit ediyor.
Peki sen o seni bıraksın diye ben başkasıyla beraberim mi dedin ona?
diyeceğimi şaşırdım. Yani öyle demek zorunda kaldım en son. Asla aldatmadım. Öyle bir insan değilim.
E,
Ve boşanana kadar da aldatacak bir insan da değilim.
Sen var ya gerçekten <laughs> profesyonelsin.
Her şeyi ben kızım için yaptım şu ana kadar. Ben bakın ben bir aydır yine kızımı göremiyorum yani.
peki, peki ama sana bir şey soracağım.
Tamam, devlet, kimse devletimizden, polisimizden üstün değildir.
Bu kadar Elbette değildir. Çok haklısın. Peki sen evi niye terk ettin o zaman?
Evi neden terk ettim? Yarım saat diyorum ya, yarım saat geç gittim, beni aldattın. Dükkandaki kızlara yazmaya başladım.
Onun ilişkisi olduğunu.
Ki senin iş yerinden birisi aramış ve bir arkadaşın aramış ve senin kocanın ilişkisi var diye Gizem'e.
Ya iş yerimden istediğiniz insana sorabilirsiniz. Ben kimseye öyle bakacak bir insan değilim. Beni herkes tanır. Yani kimseye yan gözle bakacak bir insan değilim.
Peki.
Yani iş yerimde de araştırabilirsiniz.
Peki Gizem bize çok e, peki şunu sorayım sana.
Sabıkalısın evet.
Şimdi Gizem bize tabii benim şimdi kafam çok karıştı. Çünkü e, çok eğer yalan söylüyorsa Gizem senin iddia ettiğin gibi çok detaylı e, hesap yapar.